Vay benim Selo abim, hoş geldin, nasılsın?
Ulan şimdi bırak bunları. Çabuk bana oradan su söyle su. Vallahi korkudan geberiyim.
Ya ne oldu Selo abi?
Ulan hala soruyor. Ulan çabuk su söyle.
Ulan oğlum, Selo abiye bir bardak su getir. Ne oldu Selo abi, ne oldu?
Ulan dur da suyumu içeyim. Ya ne meraklı adamsın sen be?
Ya tamam sormuyorum.
Ulan bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Ulan sabah da böyle mendebur bir hayvanla karşı karşıya geldim. Aslanla burun buruna geldim.
Ben seni dinlemiyorum Selo abi. Kırıldım.
Feyzo. Ulan Feyzo.
Aslan mı dedin?
Her o vallahi aslan dedim. Ulan sabah sabah burun buruna geldik ha. Ulan bir de ne göreyim? Aslan. Ulan aksi gibi yanımdan silah da yoktur ha. Pençesini çıkardı, az daha bana saldırıydı it oğlu it.
Ya Selo abi sana aslan mı saldırdı, it mi saldırdı? Ya bir karar ver ha.
Ulan davar! Ben lafın gelişi söyleyeyim. Saldıran aslan değil.
Aslan sana saldırınca sen ne yaptın?
Ulan ne yapacağım? Vallahi öyle korktum ki, öyle korktum ki kurban. Maymunların kafesinin önüne kendimi zor attım.
Maymun kafesi mi?
He, yo sabah hayvanat bahçesindeydik de.
Ve?
Aslan. Pi.
Efendim çevrenizdeki insanları dikkatlice inceleyin. Pamuklu çorap giyen varsa her an deli çıkabilir. Beraber izleyelim.
Günaydın Cemo.
Günaydın Niyazi.
Hayırdır la? Dalmışsın derinlere, derin derin düşünüyorsun. Ne oldu?
Herkes beni deli zannediyor. Ben delim olarak deli değilim, o da deli bana delisin. Ben delim olarak deli değilim, o da deli bana delisin. E'si çoğunluğunda da kabul oldu. Yarın beni tımarhaneye kapatıldı.
Yapma ya. Peki sebep ne kardeşim? Niye deli değilsin?
Sebep pamuklu çorap seviyorum.
Ula öyle delilik mi oluyor ya? Ben de severim pamuklu çorabı.
Ula doğru mu diyorsun Niyazi? <laughs> Ulan zaman ben deli değilim.
Tabii ki deli değilsin kardeşim ya. Sen hiç merak etme, ben bu akşam giderim sizinkilerle konuşurum. Öyle delilik melilik yok ya.
Allah razı olsun senden Niyazi.
Hey yavrum be. Ne demek kardeşime bak sen ya. <laughs>
Niyazi. Sana bir şey sorabilir miyim?
Sor bakayım.
Sen pamuklu çorabı sirkeli mi seviyorsun, limonlu mu?
Nasıl?
Abo, Turan bu ne hal?
Trafik kazası geçirdik da oğlum.
Her tarafın yara bere içinde sırıtırsan bu ne?
Bak şimdi oğlum, hanımla yola çıktık arabayla. Tam gidirik, hanım demez mi ki ben senden boşanırım?
Ana!
He ya, şok oldum, sinirlendim, bastım gaza.
Sonra?
Sonra gene dedi ki, bütün yatları katları istirem, bütün banka hesaplarını üstüme istirem, evi üstüme istirem.
Desene her şeyi almış, sana bir şey bırakmamış.
Bırakmadı kardeş, sinirlendim gene bastım gaza. 180-200 arası gidirem.
Ya her şeyi ona niye bıraktın? Biraz da sen isteseydin.
Oğlum zaten istediğim şey bendeydi.
Neydi o?
Hava yastığı. Arabayı nasıl duvara vurmamla karım öldü. Yarın da cenazeye beklerim ha.
Ne?
Efendim, güzel okumanın, güzel konuşmanın tek yolu noktalama işaretlerine dikkat etmekten geçer. İzliyoruz.
Selamun aleyküm Feyzo.
Ve aleyküm selam Maho. Ya nereden geldin sen?
Ula okuma yazma kursuna gideyim ya.
He, senin okuma yazman yoktu. Kurs nasıl gidiyor?
E işte çözdük okumayı.
Ula dur bakayım, seni deneyeceğim. Al bakalım.
Ne yapacağım bunu?
Bana bu gazetedeki haberi oku.
Oku.
Heh.
Oku. Ba, ba, baş, ba, ba, kan. Başbakan. Er, e, er, do, Erdoğan. Erdoğan. Yurt, yurt. D, d, dışı, dışı.
Heh.
G, G, G. Bu neydi la? G, G, Z, G, Z, S, N, gezisini.
Heh, vallahi aferin Maho.
Ta, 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 m, tam, mam, tamam, la, la, d.
Bismillah. Ula ne oldu Maho? Niye durdun? Devam etsene okumaya.
Oğlum, kurstayken öğretmen demişti. Her cümlenin sonundaki noktada durunuz.
Vay,
Fıkralarla Türkiye, Karadeniz'de.
Ulan kitapçı Niyazi, seni çok daha erken yerde bulmuşum ya.
Hayırdır, ne oldu la?
Ya sana bir işim düştü. Tükenine gittim, bugün doktora gittiğini, tükana gidemeyeceğini söylediler.
Ha böyle bugün bir kırıklık var üzerime Dursun. Bugün dinleneceğim ya.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın. Hayırdır, ne lazım idi sana?
Ya bana bir kitap lazım idi.
Ha, okul kitabı mı?
Yok ula, ya aslında bizim hanıma lazım idi.
Ha, anladım. <laughs> Yiyeceğe güzelleşme kitabı lazım.
Ulan bırak dalga geçmeyi. Şimdi durduk yere bozuşmayalım.
Ulan dur la, bir şaka ettik sana da hemen kızma ya. Ne kitabı lazımmış yengeye?
Ya biliyorsun benim hanım fil yavrusu kadardır. Onu zayıflatmamız lazım. Cemal dedi bana ki kitapçı Niyazi'de Nasıl Zayıflanır adlı kitap vardır. Bu işe de tek çare o kitaptır. Ben onu soracaktım.
Tüh! Ulan şansa bak ya. Dursun, o kitaptan bir tane kalmış idi, onu da dün sattım, iyi mi?
Ne dersin ula? Ne edecek şimdi?
Dursun, en iyisi ben sana nasıl şişmanlanır kitabını vereyim he?
Ula bak gene dalga geçiyorsun benimle.
Yok ula, bu sefer ciddiyim ya.
Ula sen salak mısın? Ben sana diyorum ki hanımı nasıl zayıflatacağım, sen nasıl şişmanlanır kitabını bana vereceksin.
Ya Dursun, anlamıyor musun? Ben sana yardımcı olmaya, derdine çare olmaya çalışıyorum. Ben sana diyorum ki zayıflama kitabı kalmadı, onun yerine nasıl şişmanlanır kitabını vereyim sana da. Alacaksın o kitabı, okuyacaksın, o kitapçıların tam tersini yapacaksın, yenge de zayıflayacak.
Ula doğru diyorsun. Hadi o zaman senin dükkana gidelim. Bana nasıl şişmanlanır kitabını hemen ver.
Haydi.
Hadi.